İş dünyasının saygıdeğer konukları, değerli katılımcılar. Bu oturumun başlığı gayrimenkul geliştirme. Ancak ben gayrimenkul geliştirmeye farklı açıdan bakılmasının zorunlu olduğunu düşünerek size bazı veriler üzerinden farklı bir bakış açısıyla bazı önerilerde bulunmak için burada yer alıyorum. İzninizle çok kısa bir video izletmek istiyorum size. Evet, ekranda gördüğümüz görüntüler aslında İstanbul'da yüz binlerce bulunan riskli yapılardan sadece birkaç tanesi. Biz bu yapıları yıkarken hep şu motivasyonla hareket ediyoruz. Ne kadar çok insan hayatını kurtardık, daha ne kadar fazla insan hayatını kurtarabiliriz diye bu yıkımlara bakıyoruz. Burada gördüğünüz tüm yapılar tek kepçe darbesiyle yıkılan yapılar ve biz burada yıkımdan daha çok ezberlere, ön yargılara ve işlemeyen geleneksel iş modelleri karşısında çok zorlanıyoruz. Burada bazı yapıları yıkmak için sahaya götürdüğümüz kesme aletlerini bile binalara yaklaştırmakta zorluk çektiğimiz mahalle aralarından bahsediyoruz. Bu zirvenin ilk tanıtımını baktığımda önce başlığı çok dikkatimi çekmişti. Büyük dönüşüm. Sonra hemen bu başlığın altında iki tane önemli soru var. Birincisi, nereye gittiğimizin farkında mıyız? Yoksa öngörülemeyen bir geleceğe mi sürükleniyoruz? Bence bu sorunun cevabı evet, sürükleniyoruz ama nereye gittiğimizi öngörebilme kabiliyetine sahibiz.
İkinci soru ise bu değişimin bir parçası mıyız yoksa sadece onun bir izleyicisi miyiz? Bana göre değişimin parçası olmak dert etmek gerektirir ve ciddi bir cesaret gerektirir. Ben mühendis biri olarak, teknik bir personel olarak bir gayrimenkul şirketinin şu anda Türkiye'nin en büyük gayrimenkul şirketlerinden birinin genel müdürü olarak bu konuyu dert ettiğim için değiştirenlerden olma çabasını sarf ediyorum. Ve burada da sizlerden bu farkındalığa paydaş olmak için geliştirdiğimiz dönüşüm modelini size anlatmak istiyorum. İstanbul'daki yapı kırılganlığını çözmemiz için bana göre 3 tane temel unsur var. Bir, konuyu gerçekten dert etmeliyiz. Sadece depremi yaşadığımızda değil, sürekli dert etmeliyiz. Çözümü tasarlayabilmeliyiz ve sorumluluk alarak harekete geçmeliyiz. En çok zorlandığımız yerde maalesef sorumluluk alması gerekenlerin yeterince sorumluluk almaması. Ekranda gördüğümüz görüntü yaklaşık 2 yıl önce İzmir'deki depremdeki bir mucizenin görüntüsü. Ama her zaman bu mucizelerle karşı karşıya kalamayabiliriz. Biz bu vakayı, bu olayı yaşamamak için bu kadar sektör temsilcisi, bu kadar kanaat önderinin bir arada olduğu salonda aslında bunu bir kader olarak değil bir çözüm olarak yaklaşırsak, depreme karşı gerçekten el birliğiyle hareket edersek biz riskli yapıların gerçekten sürdürülebilir bir modelle nasıl yenilebileceğini formülünü bulduğumuzu düşünüyorum. Ama maalesef depremle ilgili ve maalesef gerekli farkındalığımız yok. Ekranda gördüğünüz veriler aslında kamuoyunda birçok kişinin de bildiği veriler. Ama bu verilerde dikkat çekmek istediğim çok önemli bir nokta var. İstanbul, Türkiye'nin en büyük kenti ve bu kentin yaklaşık yapı stoğunun %70'i 2000 öncesi yapılmış yapılar. Şu anki sanat ve ferm normlarından uzak ve 99 gibi önemli bir depremi yaşamış, stresi yaşamış yapı stoğuna sahip bir kentte yaşıyoruz. Bize göre bu yapı kırılganlığının çözümü mümkün. Riskli yapıları yenilemek bir tercih değil, zorunluluktur ve her geçen gün bu zorunluluk aciliyet gerektirmektedir.
Bunun için gözlerimizi fırsatlardan önce, özellikle gayrimenkul geliştiriciler olarak herkese söylüyorum bunu, fırsatları basit fırsatlardan ziyade riskli yapıların dönüşümünü nasıl fırsata çeviririz diye bu konuları dert edersek gerçekten bu sorunu çözebileceğimize inanıyoruz ve bunun için bütünsel bir yaklaşım yapmamız gerekiyor. Biz İstanbul'un dönüşümünün sürdürülebilir bir modelini son 3 yıldır İstanbul'da gerçekleştirip bunu Türkiye'de yayılan ve uygulanan bir model haline gelmesi için çok ciddi çaba sarf ediyoruz. İstanbul Yenileniyor platformu adı altında İstanbul'da 2000 öncesi yapılmış tüm riskli yapıları inşaat maliyetinden dönüştüreceğiz iddiasıyla yola çıktık. Sürdürülebilir bir dönüşüm modeli olarak gördüğümüz İstanbul Yenileniyor'la ilgili bazı verileri sizle paylaşmak istiyorum ama önce bir harita göstereceğim size. Bu gördüğünüz noktalar İstanbul Yenileniyor kapsamında bize başvuran vatandaşlarımızın temsil ediyor. 7000, yaklaşık 7400 nokta, 160 bin riskli yapı, 580 bine yakın insanımızın yaşadığı riskli yapı stoğu. Bu harita şu ana kadar gördüğünüz haritalardan en büyük farkı hiçbir şekilde istatistiki veriye dayanan bir yaklaşıma dayanan bir harita değil. Bu tamamen organik bir veri. Vatandaşın kendisi diyor ki biz riskli yapıda oturuyoruz, gelin bizi yenileyin ve İstanbul Yenileniyor modeliyle yenileyin. İstanbul Yenileniyor modelinin en önemli paydaşı vatandaşlar. Biz gerçeklerle yüzleşmeyi göze alarak, tüm riskleri göze alarak vatandaşları sürece tamamen paydaş edip hem maddi hem manevi önce bilinci değiştirerek sürece finansal olarak da paydaş edip sistemin tamamının anahtar teslimine kadar geçen sürecin garantörlüğünü yürütüyoruz. Bugüne kadar İstanbul Yenileniyor kapsamında İstanbul'da 39 ilçenin tamamından başvuru aldık. Toplam mahalle sayısının %65'i, yani aslında her noktada insanlar deprem bilincinin farkında ve yenilemek için yapılarının bu işin borçlanarak olacağının da farkında. Bizlerin sadece buradaki basit bir organizasyon sürecini yürütmemiz gerekiyor. Önce teşhisi doğru koyarsak çözümü de doğru üretiriz diye yola çıktık ve hepinizin bildiği gibi dönüşüm süreçlerindeki paydaşları analiz ettik. 3 tane paydaşımız var. 1. Hak sahiplerimiz, 2. Yüklenici firmalarımız, 3. Finans kuruluşları. Bu 3 sac ayağı da maalesef geçmişte yapılan yanlış uygulamalardan dolayı tabiri caizse birbiriyle geçinemiyorlardı.
Bu üç sac ayağını organize edecek ve birbiriyle hiçbir şekilde masaya oturtmayacak bir yapıyı biz kurarsak bu süreci çok hızlı ilerletebileceğimizi düşündük. Ve merkeze Kiptaş şirketimizi koyarak hiçbir şekilde yüklenici, finans kuruluşu ve vatandaşı bu süreçlerle müdahale etmedik. Vatandaş tamamen bizle anlaşıyor. Yüklenici vatandaşla hiçbir şekilde sürece müdahil olmuyor. Bankalara, vatandaş borçlanması halinde eğer bankalardan bir finans kullanırsa tamamen Kiptaş'ın kefaletinde ve garantörlüğünde vatandaşı finans anlamında fonluyor. Biz bu sistem sayesinde İstanbul'un çeşitli bölgelerinde inşaat maliyetlerine yenileyeceğiz sloganıyla çıktığımız bu yolda yaklaşık 803 tane bağımsız birimin yıkım tahliye süreçlerini tamamladık. Yakın zamanda da birçoğunun teslimini yapacağız. Yaklaşık 19 farklı bölgede yakın tarihte 1200 tane yapıyı yenileyeceğimizi düşünüyoruz. Kiptaş şu anda Fortune verilerine göre Türkiye'nin en büyük 11. şirketi, sektördeki en büyük 11. şirketi. Yaklaşık 4 milyarın üzerinde varlık değeri olan önemli bir şirket. Ama bizim ölçeğimizde hiçbir şirket maalesef mahalle arasındaki riskli yapıları dert etmiyor. Çünkü gerekli karlılık yok diye. Biz yeni dönemde mahalle aralarına da girerek 5 daire, 10 daire hiç fark etmez. Sadece vatandaşların kendi kaynaklarıyla ama vatandaşa yük olmayacak şekilde bu yapıların yenilenmesi konusunda sahaya girdik ve şu ana kadar bize yapılan 7400 başvurunun, yani 580 bin insanımızın yaklaşık %65'i tek yapılarda oturuyor. Eğer iyi bir organizasyon sağlayabilir, bizi bu süreçte yavaşlamamızın önündeki en büyük engel hepimizin yaşadığı maliyet artışları ve finansal dalgalanmalar. Biz o yüzden tüm paydaşlara diyoruz ki birlikte olursak karar vericileri, hükümeti, bizi yönetenleri de masaya oturtabilirsek elimizde 160 bin tane riskli yapıyı bir günde dönüştürebilecek veri var. O yüzden hükümete hep seslendik. Dedik ki sosyal konutla ilgili yaptığınız önemli atılımın aynısını riskli yapı sahipleri için de yaparsanız, bu ödeme planlarını biz bu insanlara sunabilirsek biz İstanbul'u daha dayanıklı bir kent haline getirebileceğimizi düşünüyoruz. Bu salonda oturan tüm aktörler bu kentin geleceğini, dolayısıyla ülkenin geleceğini değiştirebilme kabiliyetine sahip.
Riskli yapıları şehirlerimizden arındırmak için bu sürece hepinizin paydaş olmasını, bu sistemi daha ileri nasıl taşıyabileceğimizle ilgili bize destek olmanızı çok istiyoruz. Çünkü Türkiye'de bunu yakın zamanda herkes görecek, dönüşümle ilgili sürdürülebilir tek sistem budur. Bunu bir siyasi sürece alet etmeden tamamen teknik ve vakfi olarak bakarak, yani çocuklarımıza bundan sonra bırakabileceğimiz en büyük miras deprem bilincini birinci sıraya yerleştirmek ve riskli yapıların yenilenmesiyle ilgili buradaki vatandaşlarımıza çözüm sunmaktır. Bu çözümü biz sunabiliyoruz ama paydaşlar olarak bir araya gelirsek gerçekten esas gayrimenkul geliştirmesini o zaman gerçekleştirmiş oluruz. Türkiye'nin en iyi gayrimenkul projesini yapabilirsiniz. En güzel binasını inşa edebilirsiniz ama olası bir depremde oraya insanları helikopterle taşımak zorunda kalırsınız. Bunu unutmayın lütfen. 7400 noktanın yayılımını gördüğünüz haritada her sokakta bu vatandaş beyandır ki bundan kat be kat daha fazla bir riskli yapı stoğundan bahsediyoruz. Riskli yapı mevcut. Eğer bunları dert etmezsek gayrimenkul geliştirmeyi bence konuşmanın özellikle İstanbul gibi büyük kentlerde bir anlamı olmadığını Kiptaş Genel Müdürü olarak sizlere söylemek benim borcum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zirvenin herkese hayırlı olmasını diliyorum.
Ali Bey, çok teşekkür ederiz.